Evet, Türkiyenin Nabzı programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siyasi gerilimden çıkış yollarını çok değerli konuklarımızla, İstanbul'da ve Ankara'daki değerli konuklarımızla konuşmayı sürdürüyoruz. Sorularınız da geldi, adeta yağıyor. Onlara da konuklarıma soracağım. Türkiye'nin nabzı@habertürk.com adresine sorularınızı gönderebilirsiniz. Şimdi Sayın Ahmet Türk'ün kısıtlı zamanı var dedik ama tabii konu konuyu açtığı için sağ olsunlar kendisi program boyunca bizle olmayı kabul ettiler. Bir kez daha teşekkür ediyorum Sayın Başkan'a. Diğer programlarını iptal ettiler. Teşekkürler. Akademisyen konuklarımız da dinlediler şu anki olan konuları. Tayfun Bey, sizle devam edelim. Bu siyasi bir seçim yapıldı. Başbakan kürsüye çıktı, işte bir balkon konuşması yaptı. Helalleşmeden söz etti ama ya evet ve bu hafta farklı bir noktadayız.
Geçen hafta bunu konuşmuştuk değil mi? Evet. Evet. Ve hatırlıyorsunuz geçen hafta burada yine bu programda balkon konuşması, helalleşme meselesi üzerinden tartışırken bunun hani çok bir geçici olacağını, biraz abartıldığını vurgulamıştım ve işte Türkiye aslında gerçek gündemine, ciddi gündemine bence yavaş yavaş giriyor. Yani o seçim sonrasının atmosferinde karşılıklı edilen lafların ötesinde şimdi çok daha gerçek sorunlarla Türkiye karşı karşıya kaldı. Ben tabii biraz kendimi burada çaresiz hissediyorum. Yani hukuk ağırlıklı ve yani hukuk konusunda uzmanlık esaslı bir tartışma yürütülüyor.
Ama hukuktan daha ziyade bütün konuklar galiba bunun doğuracağı siyasi sonuçların asıl ne olacağını merak ediyor.
Yani evet, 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 evet.
O anlamda sizin yorumunuz ne olur, analiziniz?
Yani naif bir antropolog burada ne kadar katkıda <laughs> bulunabilir? Özellikle
Antropolog kısmı tamam da naif kısmı.
antropologlar her daim naifdir aslında. Yani tabii yasa ve kültür ilişkisi sonuçta çok önemli. Hani sonuçta yasa ve hukuk yaşamdan çıkıyor, yaşam biçimiyle ilgili ve ona bağlı olarak insanlar hayat değiştiği zaman ortaya çıkan yeni sorunlar karşısında yeni hukuk ihtiyaçları doğuyor, hukuksal ihtiyaçlar doğuyor. O hukuksal ihtiyaçları karşılamak için bir düzen var etmek gerekiyorsa bir toplumsal ortamda yasalar ortaya koyuyorsunuz. İşte yasanın bir ucu töreye kadar gider. Yani töre cemaat hukukudur. Ama işte modern toplumda cemiyet hukuku içerisinde tabii ki anayasal bir düzeni oluşturmak söz konusudur ve ona bağlı olarak hayatı büyük ölçekli bir toplum, ulus devlet burada sürdürmenin imkanlarını ararsınız. Bunlar çok basit.
Peki bu krizden bir çıkış yolu olmazsa eğer, bunlar daha büyük krizleri, örneğin Kürt meselesi gibi çok ciddi bir mesele Türkiye'nin önünde duruyor. Yeni anayasa gibi çok ciddi bir mesele Türkiye'nin önünde duruyor.
Evet. Hı hı.
Çok daha ciddi krizleri tetikler mi yaşadığımız bu kaos, kaotik ortam?
Tetikler ama önce hani bu krizlerin nereden geldiğine bence bakmak, nereye gideceğini anlamak açısından çok önemli. Orada da Sibel Hanım'ın vurguladığı bir şey var. Bu sorunun bir makro ölçeği var, bir mikro ölçeği var. Yani biraz konuşmacıların tartışmaları tabii ki mikro ölçek üzerinde yoğunlaştı ama Sibel Hanım hani esas sorun 12 Eylül Anayasası'dır. Onun bir anlamda hesaplaşmasını yapmadan, üstesinden gelinmeden ne yapsak, buraya ben not aldım, her yerinde bir problem olan bir durum söz konusu, bunu aşamayız dedi. O bunları söylerken ben şeyi hatırladım. Kenan Evren'in 1961 Anayasası'yla ilgili 82 Anayasası'nın oluşturulma sürecinde halka hitaben yaptığı bir konuşma vardı. 61 Anayasası'na ilişkin olarak dedi ki bu anayasa bize bol, bol geldi. İçinde oynamaya başladık. Oynaya oynaya 12 Eylül'e geldik. Şimdi 82 Anayasası'nı meşrulaştırma ya da işte çok sıkı ve devleti korumaya alan, toplumdan çok devleti gözeten bir anayasa yapılmasının altyapısında 70-80 arasında yaşanan, özellikle 75-80 arasında yoğunlaşan siyasal şiddetin iç savaş durumunun etkisi olduğunu bir anlamda işaret ediyor. Haklı çıkarmak için konuşmuyorum. Bir olgu olarak tespit etmek istiyorum. Ama oradan baktığımızda da şöyle bir durum çıkıyor. Demek ki bol gelen anayasa daraltıldı. İşte bedene uygun hale kendi tasarrufları, değerlendirmeleri doğrultusunda getirilmeye çalışıldı. Ne ölçüde bu kabul edilebilirdir? Toplumun farklı kesimleri açısından bunun kabul edilebilirliği yok. Bu çok dar, çok sıkı bir anayasa olarak bizim hayatımızda yer alıyor. İşte o bol gelen anayasanın daraltılması sürecinin bugün 2010'lara geldiğimiz şu noktada Türkiye'de toplumsal dinamiğin alabildiğine açılmış olması, toplum kimlik gruplarının, farklı toplumsal grupların yaşam tercihlerinin bir anda hani küresel dünyada iç içe geçtiği Türkiye'de artık yani bu daraltılmış anayasa dikiş tutmuyor ve toplum belli ki bunun içine sığamıyor.
Esas buradan gelen bir sorun var. Ben böyle düşünüyorum ama sonuçta öte yandan hani mikro ölçekteki tartışmalardan da anlıyoruz ki Süheyl Bey mesela dedi ki Sibel Hanım 12 Eylül Anayasası'nın sorun olduğunu vurguluyor ama ondan öte bir sorun olarak AK Parti'nin burada bir inisiyatif kullanması söz konusu ve işte sürecin gidişatını belirleyip bütün bu sorunların ortaya çıkmasında onun rolüne işaret ediyor.
Peki.
Şimdi burada hani bu ikisini sentezlemek gerekirse belki şu söylenebilir. 12 Eylül Anayasası'nı da AK Parti kullanıyor şimdi. Öyle oluyor. Bir dönem,
Ben de aynı şeyi söylemek istiyorum.
evet, bir dönem o şartlardan istifade ediyor.
Yani o şartlardan istifade ediyor.
Ama Türkiye bunu hep yaşadı. Yani şimdi ben mesela ne kadar ilgili bilmiyorum ama akademisyen hocalarım paylaşır mı bilmiyorum. YÖK yasası. YÖK yıllarca ortaya çıktıktan sonra Türkiye'nin farklı toplumsal kesimleri, siyasal temsile sahip grupları tarafından reddedildi, eleştirildi, bir sorun olduğu yüksek öğretim açısından vurgulandı. Ama yeni gelen iktidarlar bir şekilde yani YÖK yasasını da kendi amaçları doğrultusunda YÖK'ü kullandılar.
Peki.
Yani biz bunu yapıyoruz.
Yani diyorsunuz ki asıl sorun 12 Eylül Anayasası'ndan kaynaklanıyor ama bu AK Parti iktidarı da aslında bunu değiştirebilirdi ve değiştirmedi,
Evet.
Yani kurumları değiştirme iddiasıyla çıkıyor bütün partiler.
bundan yararlandı.
Sonra kurumların başına geldiği
Ama
Geldikleri zaman
zaman o ne güzel bu kurumlar bizim işimize geliyor 12 Eylül sayesinde.
dolayısıyla bu
Dolayısıyla kullanıyorlar.
peki.
Yani bu kadar basit olay.
tabii bir
Ben bu konuda bir şey...
kendine demokratlık durumu bu açıdan demek ki bizim farklı siyasal partilerimiz açısından ve onların temsil ettiği aslında toplum kesimleri açısından da söz konusu ve sorunun
Evet. Peki ben bu noktada Ahmet Bey çok fazla yayınlarımıza katılmıyor, bu çoklu yayınları.
Evet, yani aslında
Ona bir ayrıcalık tanıyıp hemen sözü ona vereceğim.
evet.
Sonra Yılmaz Bey'e de geleceğim.
tabii ki 12 Eylül'ü kimse savunamaz. 12 Eylül Diyarbakır zindanlarında yaşamış biriyim. Yani zaman zaman da televizyonlarda dile getirdim. Her gece dua ediyorduk. Ya Rabbi canımızı al da kurtulalım bu işkenceden. Öyle bir işkenceyi yaşa. Anlatılması çok zor. Bir. Ama şu gerçeği de görmemiz lazım. 12 Eylül'de tutuklanan insanların %30'u ceza ile karşılaştı, %70'i beraat etti. Son 3 yıla baktığımız zaman Kürt coğrafyasında tutuklanan insanların %80'i ceza aldı.
Yani her ağzını açan bir şey söyleyen terörle mücadele yasasıyla bağlantı kurarak şey yapıyor. Şimdi nedir? Siyasetçiyiz. Fikirlerimizi söyleyeceğiz, tespitleri yapacağız ve Türkiye ile ilgili, gelecekle ilgili ne düşündüğümüzü ortaya koyacağız. Neymiş? Terörle mücadele yasası. PKK örgüt üyesi olmamakla birlikte PKK örgüt üyesi gibi davranmak. Ve şu anda grubumuzun topladığınız zaman 2000 yıl bir ceza. Partimizin ve grubu. Bu sadece mevcut grubumuz.
İstenen mi verilmiş?
Geçmişteki istenen ceza.
İstenen.
Şimdi 3500 arkadaşımız içeride. Bir tek bıçak bulunmamış. Şiddete bulaşmamış. Sadece düşüncelerini dile getirdiği için. Şimdi Sayın Erdoğan diyor ki ben şiir okudum. Hatice Dicle ne yaptı? O da bir konuşma yaptı. Aradaki fark bu.
Evet.
Yani durum bu.
Peki.
Şimdi burada meseleyi sadece 12 Eylül hukukundan aramamak lazım.
Evet, Ahmet Bey tamamlasın.
Kürtleri yok sayan tekçi anlayışın bugün değişmemesinden kaynaklanıyor. Yani değişim dönüşümü kabullenmeyen şey.
Bir süreklilik olduğuna ben işaret etmek istiyorum aslında.
Eğer bugün Kürtler olmasaydı inanın ki her şey kolay olacak.
Yani terörle mücadele de sonuçta 12 Eylül'ün bir
Yasalar da değişirdi, %10 barajı da değişirdi, yasalar da değişirdi, demokratik bir Türkiye yolunda adımlar atılırdı.
uzantısı.
Ama bu ülkede Kürtler hep potansiyel tehlike görüldü. Bundan dolayı değişim dönüşüm engelleniyor. Ne zaman Kürt sorunu gündeme gelse, çözüm gündeme gelse, diyalog zeminini yaratmaya yönelik bir açılım olursa hemen önü kesiliyor. Bunu çok iyi okumak lazım. Zaman zaman biz bunu yaşadık. Bakınız, 1990'dan beri siyasetin içindeyim. HEP'in kurucusuyum, DEP'in kurucusuyum, HDP'nin kurucusuyum, DHP'nin kurucusuyum, DTP'nin kurucusuyum. Genel başkanlık da yaptım bir iki partide. Şimdi hep kapandı partilerimiz. Balyozlar hep kafamıza indi. 1994'te dokunulmazlıklarımız kaldırıldı. Nasıl kaldırıldı? Meclisin 500. sırada, 517. sırasındayken bir gecede birinci sıraya alındı. 1994 yılında cezaevine gitti. Ama kimse bunu söylemedi. Yani meclisin gündemi niçin değişti? 500. sırada niye birinci sıraya gelip bu insanlar cezaevine götürüldü? Şimdi Anayasa Mahkemesi, Sayın Başbakan bunu bana söylemişti. En büyük sıkıntımız yargıdır.
Peki Sayın Başkan, bu noktada Yılmaz Bey'i dinleyelim.
İzin verirseniz bunu bir Anayasa Mahkemesi şeyine getireyim. Yani bunu çok iyi okunması için.
Peki getirin. Sonra Yılmaz Bey'i dinleyelim hemen.
Anayasa Mahkemesi işte bizim milletvekilliğimize son verdi. Sonra anayasa değişiklikten sonra bireysel olarak Anayasa Meclise başvurduk. Meclis bizim bu talebimizi reddetti. Bunun üzerine Anayasa Mahkemesi'ne başvurduk.
Yapılan anayasa değişikliğiyle mağduriyetin ortadan kaldırılması konusunda milletvekilliğinin iade talebinde bulundu. Bu talebimiz kabul edildi. Ne oldu? Geçmişte bizim milletvekilliğimizi düşüren birçok üye, evet dönem bitmemiştir, iade edilmesi gerekir diyor. Ama Sayın Başbakan'ın oraya gönderdiği diğer üyeler karşı çıktı. Ve ona 7 ile reddedildi. Yani orada yeni gelen iki üye, talimatla gelen iki üye farklı düşünseydi farklı bir şey olurdu. Şimdi burada meseleyi Yüksek Seçim Kurulu'na bağlamak doğru değil. Burada iktidarın Türkiye'de gerçekten ırkçı, şöven, faşizan bir yönetimi sağlamaya. Anayasa değişikliği yapıldığı zaman da biz karşı çıktık. Dedik ki yani gücü, iktidarı bir elden bir ele taşımaktan başka bir şey değil bu.
Peki Sayın Başkan.
Demokratik Türkiye, demokratik Cumhuriyet, demokratik esprisi yok bunun içinde.
Aynı şey.
Evet.
Aynı şeyi söylüyoruz aslında.
Ya bunların çok iyi okunması lazım.
Devam edeceğiz. Bizimle birliktesiniz.
Evet, tabii.
Zamanımız da var.
<laughs>
Merak etmeyin. Yılmaz Bey'i dinleyelim. Tabii Ahmet Bey çok dolu.
Evet. Sonuna kadar dediniz ama o kadar sonuna kadar.
Kalır kalır kalırsınız. Ben güveniyorum size. Buyurun Sayın Yılmaz Bey.
Şimdi Türkiye'mizin bir makro düzeyde temel sorunları var. Yani sosyopolitik yapıdan kaynaklanan yapısal sorunları var. Mesela Kürt sorunu bunlardan bir tanesi ama tek o değil. Ona katılamam. Yani bir tane sorunu var. O da o Kürt meselesidir. Değil ama en önemlisi, en hayati sorunlarından bir tanesi olduğunu kabul ederim.
Ama Sayın Başkan diyor ki işte Kürtler olmasaydı barajda düşerdi. Bütün sorun.
İşte ona çok katılamıyorum. Yani bir takım başka sorunlarımız da var.
Katılmıyor musunuz ona?
Yok değil. O sorunların zaten yansımasını yaşıyoruz. Ve anayasadan, kanunlardan yapamayacakları kadar çok iş istiyoruz. Çok fazla yük yüklüyoruz. Yargı sistemine de, mevzuata da, yasalara ve anayasaya da. Nasıl oluyor bu? Ya o kadar temel sorunlar varken ülkede anayasayla çözemezsiniz bunları.
Öyle mi?
Evet, yani öyle bir anlayış var ki güzel bir anayasa yaparsak bütün bu sorunlarımız yok olacak. Vallahi de olmaz, billahi de olmaz, yok. Yani o temel anlayış değişmeden.